Herkese merhaba kuzucuklar. Bu dersimizde sizlerle doğru ve ters orantı kavramlarını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Geçen dersimizde oran ve orantı kavramlarını öğrenmiştik. İki veya daha fazla oranın eşitliğine orantı denildiğini biliyoruz. Peki doğru orantı nedir? Hadi gelin bakalım. Sabit hızla giden bir araç 3 saatte 210 kilometre yol almaktadır. Buna göre aşağıdaki tabloyu dolduralım. Aracın aldığı yol ile geçen süre arasındaki ilişkiyi bulalım demiş kuzucuklar. Peki bu araç 3 saatte 210 kilometre yol gitmiş. 210 kilometre bölü 3 saat diyelim. Peki bir saatte kaç kilometre yol gider? 3'ü 3'e bölersek 1 saat yapar. 210'u 3'e bölersek 70 kilometre yapar. Yani bu aracımız 1 saatte 70 kilometre yol almış. Süreye yani saate 1 saat diyelim. Kaç kilometre yol aldı? Alınan yol 70 kilometre. Peki ikinci saatte, ikinci saat bittiğinde ne yapacak? Bir 70 kilometre daha yol alacak. Yani toplamda 140 kilometre yol almış olacak. Üçüncü saat bittiğinde bir 70 kilometre daha yol alacak. Yani 210 kilometre olacak. Dördüncü saatte bir 70 kilometre daha yol alacak ve 280 kilometre yol almış olacak. Bakın kuzucuklar, şimdi tablomuzu inceleyelim. Geçen süre arttığında alınan yol da ona bağlı olarak aynı oranda ne yaptı? Arttı. Biri artarken diğeri de arttı. Bakalım şimdi tanımımıza. Orantıyı oluşturan iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır denir. Bizim tablomuzda da aynı şey gerçekleşti. Geçen süre artarken buna bağlı olarak alınan yol da arttı. Peki bakalım şimdi A ve B doğru orantılı sayılar ise A bölü B K'dır demiş. O halde bakalım 1 bölü 70 diyelim. 1 bölü 70 karşılaştıralım oranlarımızı. 2 bölü 140 ne yapar sadeleştirirsek o da 1 bölü 70 yapar. 3 bölü 210 sadeleştirirsek 1 bölü 70 yapar. 4 bölü 280 sadeleştirildiğinde yine 1 bölü 70 yapar. Hepsi neye eşit bakın? Orantı sabitine eşit. İşte burada bizim K'mız ne olacak bu soru için? 1 bölü 70 olacak kuzucuklar. Yani doğru orantılı iki çokluğun birbirine bölümü sabit bir sayıdır. O da kimdir? Orantı sabitidir. Ve orantı sabiti K ile gösterilir. Hadi şimdi örnek yapalım. 3 kilogramı 180 lira olan süzme çiçek balının 900 gramı kaç liradır demiş bize. Kuzucuklar, bu soruyu çözerken iki tane yolumuz var. Birinci yol diyelim. Birinci yolda verilen oranların eşitliğinden yararlanabiliriz. Bal miktarı bölü fiyat diyelim. Bakın burada bal miktarını gram olarak, burada da kilogram olarak vermiş. İkisini de aynı birim cinsinden yazalım. 1 kilogram 1000 grama eşittir. Peki o zaman bal miktarını gram olarak, fiyatı da zaten lira olarak aldık. 1 kilogram 1000 gramsa 3 kilogram 3000 gram yapar. 3000 gram bal 180 liraya eşitmiş. Bizden istediği 900 gram bal kaç lira olduğunu bulmak istiyoruz. Peki işlem yapalım o halde. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşitti bir orantıda. 3000 çarpı x eşittir 180 çarpı 900 diyelim. Her iki tarafı 3000'e bölelim. Eşitlik bozulmaz. 3000'ler sadeleşti. X eşittir diyelim. 1, 2, 3, 1, 2, 3 payı ve paydayı 1000'e böldük. 3'ü 3'e böleriz. 1, 18'i 3'e böleriz 6 yapar. 6 kere 9, 54 liraymış. 900 gram balın fiyatı. Peki öğretmenim ikinci yolumuz nedir? Bakalım şimdi ikinci yola. Kuzucuklar, ikinci yol çok pratik ve çok kullandığımız bir yol olacak. Şöyle aynı türden verileri alt alta yazacağız. Şimdi 3000 gram bal. 3000 gram bal diyelim. Kaç liraydı? 180 liraya eşitti. O halde 900 gram bal kaç lira olur? Ve bakalım şimdi kontrol edelim. 3000 gram bal 180 liraysa biz 900 gram bal aldığımızda daha mı fazla para öderiz, daha mı az para öderiz? Alacağımız balın miktarı azaldığında ödeyeceğimiz ücret de ne olacaktır? Azalacaktır. Her ikisi de azalacağı için bu ne olmalı kuzucuklar? Doğru orantı olmalı. Şöyle yazalım. Bal miktarı da azalır. O halde ödeyeceğimiz para da azalır. Her ikisi de azalır. Doğru orantı. Doğru orantıda çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 3000 ile x'in çarpımı 900 ile 180'in çarpımına eşittir. Yine işlem yaptığımızda aynı şekilde her iki tarafı 3000'e böldük. 3000'ler sadeleşti. X eşittir diyelim. 1000'e böldük yine. 3'ü 3'e böldük 1. 9'u 3'e bölersek 3 yapar. 3 ile de 18'i çarparsak 54 lira buluruz kuzucuklar. Sıradaki örneğimize bakalım. Ahmet ile ablasının yaşları oranı 3/5'tir. İki kardeşin yaşları toplamı 32 olduğuna göre Ahmet kaç yaşındadır demiş bize. Kuzucuklar, ilk söyleneni paya, ikinci söyleneni paydaya yazıyorduk. Ahmet'in yaşı bölü ablasının yaşı eşittir 3/5'e. Doğru orantılı çokluklar arasında çarpmaya dayalı bir ilişki vardır. Ne demek istiyorum bakın. Ahmet'in yaşı 3'ün bir katı ise ablasının yaşı 5'in bir katı olmalı. Ahmet'in yaşı 3'ün katı, ablasının yaşı 5'in katı ve ikisinin yaşları toplamı nedir? 32'ye eşit olarak verilmiş bize. Kat olarak Ahmet 3'ün katı, Artı ablası da 5'in katı olduğuna göre ne yapacak? İkisinin toplamı 8 kat yapacak. 8 kat 32'ye eşittir. Her iki tarafı 8'e bölersek biz bir katı 4 olarak buluruz. Bizden kimin yaşını istemişti? Bakın Ahmet'in yaşını. Evet, Ahmet'in yaşı 3'ün bir katı olduğuna göre K değerini bakın burada yerine yazarız. 3 çarpı 4'ten Ahmet kaç yaşında olur? 12 yaşında olur kuzucuklar. Sıradaki örneğimize bakalım. A ile B sayıları doğru orantılı sayılardır. A eşittir 20 iken B eşittir 15 ise A eşittir 16 iken B'nin kaç olacağını bulalım demiş. Kuzucuklar biz biliyoruz ki A ile B sayıları doğru orantılı ise A'nın B'ye oranı sabit bir sayıdır. O da nedir? Orantı sabitine yani K'ya eşittir. Peki o halde yazalım. A 20 iken A yerine 20 yazalım. 20 bölü B kaç olacakmış? 15 olacakmış. Aynı oran neye eşittir? A 16 iken B'nin aldığı değere de eşittir. Buradan B'yi bulalım şimdi. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Yani 20 ile B'nin çarpımı 15 ile 16'nın çarpımına eşittir. İşlem yapalım. Her iki tarafı 20'ye bölelim. B'yi yalnız bırakalım. 20'ler sadeleşir. B eşittir diyelim. 20'yi 5'e bölersek 4 yapar. 15'i 5'e bölersek 3 yapar. 4'ü 4'e bölelim 1, 16'yı 4'e bölelim 4. 3 kere 4 12 olarak buluruz B'nin değerini. Evet kuzucuklar, sırada ters orantı var. Bakalım neymiş ters orantı? Bir örnekle açıklayalım. Yukarıdaki tablo bir aracın belli bir yolu kaç saatte aldığını göstermektedir. Buna göre tabloyu dolduralım. Aracın hızı ile zaman arasındaki ilişkiyi bulalım. Peki burada unutmamamız gereken aracın belli bir yolu dediği, yani aynı yolu aldığı. Bakalım şimdi tabloya göre araç 50 km hızla gittiğinde bu yolu 8 saatte tamamlamış. Peki kuzucuklar, araç daha hızlı giderse ne yapacak? 8 saatten daha kısa sürede aynı yolu alacak. Ya da araç 50 kilometreden daha yavaş hızla giderse ne olacak? Daha uzun sürede yolu tamamlayacak. Bakın hız ile zaman arasında ters bir ilişki var. Şimdi açıklamamızı okuyalım. İki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri aynı oranda artıyorsa böyle çokluklara ters orantılı çokluklar denir. Kuzucuklar, burada da aracın hızı ile geçen zaman arasında bir ters orantı vardır. Ve burada aracın hızı ile zamanın çarpımı aynıdır. Bu çarpım bize yolu verir. O halde ters orantılı iki çokluğun çarpımı sabittir bakın. A ile B ters orantılı çokluklar ise A ile B'nin çarpımı K'ya eşittir. K dediğimiz şey burada da orantı sabitidir. O halde bakalım şimdi tablomuza. Bu araç 50 km hızla gittiğinde yolu 8 saatte tamamlamış. O halde yol eşittir diyelim. 50 çarpı 8'den 400 kilometre yapar. Peki 5 saatte gitmesi için daha hızlı gitmesi gerekir. 400'ü 5'e bölersek 80 kilometre bölü saat yapar. Demek ki bu araç 5 saatte yolu tamamlamak için 80 kilometre yol almalı saatte.
Peki bu araç 40 kilometre hızla giderse 400'ü bu kez 40'a bölelim, ne yapar? 10 saat yapar. O halde 1 saatte 40 kilometre hızla giderse yolu 10 saatte tamamlayacak. Peki bu araç 20 saatte yolu tamamladığına göre 400'ü 20'ye bölersek kuzucuklar bu kez ne yapar? 20 kilometre bölü saat yapar. Yani aracımız 1 saatte 20 kilometre hızla giderse yolu 20 saatte tamamlayacaktır. Şimdi ters orantı ile ilgili bir örnek çözelim. Nurgül günde 25 sayfa okuyarak bir kitabı 16 günde bitiriyor. Nurgül'ün bu kitabı 10 günde bitirebilmesi için günde kaç sayfa okumalıdır demiş bize. Kuzucuklar yine aynı tür verilerimizi alt alta yazalım. Nurgül 25 sayfa kitap okuyarak bu kitabı 16 günde bitirmiş. Ve biz 10 günde bitirmesini istiyoruz. 10 günde aynı kitabı bitirebilmesi için her gün kaç sayfa kitap okumalıdır? Peki orantımızın çeşidine karar verelim şimdi. Bir günde Nurgül 25 sayfa kitap okuyarak 16 günde bitirmiş. Daha kısa sürede bitirebilmesi için bu kitabı ne yapması lazım? Günlük okuduğu sayfa sayısını artırması lazım. O halde gün sayısı azalırken sayfa sayısı ne yapacak? Artacak. Artar diyelim. Biri arttı, diğeri azaldı. Nasıl orantı? Ters orantıdır kuzucuklar. Ters orantıda aynı satırdaki veriler çarpılarak birbirine eşitlenir. Yani 25 ile 16'nın çarpımı x ile 10'un çarpımına eşittir. Peki işlem yapalım o halde. Her iki tarafı 10'a bölelim. Onlar sadeleşir, burada x kaldı. 10'u 5'e bölersek 2 yapar. 25'i 5'e bölersek 5 yapar. 2'yi 2'ye bölelim 1 yapar. 16'yı 2'ye bölelim 8 yapar. 5 kere 8 40'tır. Hadi sıradaki örneğimize bakalım. 36 şeker 5 ve 7 yaşlarındaki iki kardeşe yaşlarıyla ters orantılı şekilde paylaştırılıyor. Buna göre küçük kardeş kaç şeker alır demiş bize. Kuzucuklar biz biliyoruz ki A ve B gibi iki çokluk birbiriyle ters orantılıysa nedir? Çarpımları orantı sabitine eşittir. Peki o halde bakalım şimdi. Büyük kardeş diyelim. Büyük kardeş x tane şeker alsın ve küçük kardeş diyelim. Küçük kardeş de y tane şeker alsın ve alınan şekerler yaşlarla ters orantılı. Yani x ile 7 ters orantılı. O halde 7 çarpı x diyeceğiz. Eşittir. 5 de y ile ters orantılı. 5 çarpı y eşittir orantı sabitine. Peki bakalım şimdi. Bakın 7x de 5y de k'ya eşit. 7x eşittir k'ya. Her iki tarafı 7'ye bölelim. X eşittir k bölü 7 olur. X'i k cinsinden bulduk. Aynı şekilde 5y eşittir k diyelim. Her iki tarafı 5'e bölersek y eşittir k bölü 5 yapar. Peki kuzucuklar kaç tane şekeri paylaşacaklar? 36 tane şekeri. X ile y'nin toplamı 36'ya eşittir.
Bakın burada iki tane değişkenimiz var. X'i şimdi k cinsinden yazalım. X k bölü 7'ye eşittir. Artı y de k bölü 5'e eşit. K bölü 5 diyelim. İkisinin toplamı 36'dır. Rasyonel ifadeler var. Payda eşitleriz. 5 kere 7 35, 7 kere 5 35. Paydasında gizli biri var. 36 bölü 1 eşittir diyelim. 5 kere k 5k yapar. Artı 7 kere k 7k yapar. 5 kere 7 35'e eşit. 36 bölü 1 eşittir. Toplarsak 12k yapar bölü 35. Peki içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. O halde 36 ile 35'in çarpımı 12k ile 1'in çarpımına eşit. Her iki tarafı 12'ye bölelim. K'yı yalnız bırakalım. 12'ler sadeleşti. Burada k kaldı. Burada da sadeleştirelim. 12'yi 12'ye bölersek 1 yapar. 36'yı 12'ye bölersek 3 yapar. 3 ile 35'i çarparsak 105 yapar kuzucuklar. Bakın K'nın değerini bulduk. Peki bizden ne istiyordu? Küçük kardeşin aldığı şeker sayısı. Peki küçük kardeş Y tane şeker aldı. YK cinsinden K bölü 5'e eşit. K'yı yerine yazarız. 105, 105 bölü 5 yani 21 tane şeker almış küçük kardeş. Kuzucuklar bu soruyu şu şekilde de çözebiliriz. Bakın ikinci yol diyelim. Daha pratik çünkü. 36 tane şekeri 5 ve 7 yaşındaki iki kardeş yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaşsaydı küçük kardeş 5'in bir katı, büyük kardeş 7'nin bir katı şeklinde şeker alacaktı. Ama ters orantılı paylaştıkları için bakın burada bir terslik var. O zaman yaşı küçük olan daha çok alacak, 7'nin katı, yaşı büyük olan da daha az alacak, 5'in katı şeklinde paylaşacaklar. 7 kat var, 5 kat var, toplam 12 kat yapar. 12 kat neye eşittir? 36 tane şekere. 36 eşittir 12K diyelim. Her iki tarafı 12'ye bölersek K buradan kaç çıkar? 3 çıkar. Peki bizden küçük kardeşin kaç şeker aldığını soruyordu. Küçük kardeş 7'nin bir katı alacağına göre ne olacak? 7 çarpı 3'ten 21 tane şeker alacak. Evet, son örneğimize bakalım. X artı 1 ile y eksi 2 ters orantılıdır. X 5 iken y 4 ise x 3 iken y kaçtır demiş kuzucuklar. Hemen hatırlayalım. A ile B ters orantılı iki çokluksa A ile B'nin çarpımı orantı sabitine K'ya eşitti. O halde yazalım. X artı 1 ile y eksi 2 ters orantılı. Yani x artı 1 ile y eksi 2'nin çarpımı K orantı sabitine eşittir. Ve verilenleri yerine yazalım. X 5 iken y 4 olacakmış. X yerine 5 yazdığımızda 5 bir daha 6 yapar. 6 çarpı y yerine de 4 yazarsak 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Eşittir K'ya. Bakın biz orantı sabitini bulduk. 6 kere 2 12.
Aynı eşitliği yeniden yazalım. X artı 1 ile y eksi 2 ters orantılıydı ve orantı sabitine eşitti çarpım. Biz orantı sabitini 12 bulduk. O halde yerine yazabiliriz. Peki bizden ne istiyor şimdi tekrar bakalım. X 3 iken y kaçtır demiş. X yerine 3 yazalım. 3 bir daha 4 yapar. 4 çarpı y'yi bilmiyoruz. Aynen yazarız. Y eksi 2 eşittir 12y. İşlem yapalım. Çarpım durumunda olduğu için her ikisi eşitliğin her iki tarafını 4'e bölebiliriz. 4'ler sadeleşir. Burada y eksi 2 kalır. 12'yi 4'e bölersek 3 yapar. Y eşittir 3 artı 2'den y'yi 5 buluruz kuzucuklar. Evet kuzucuklar, bu dersimizde sizlerle doğru ve ters orantı kavramlarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde ise orantı problemleri çözeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.